Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlarım. Bugün kahve ve diş macununu karıştırarak sararmış dişlerimizi 2 dakika fırçaladığımızda dişleri bembeyaz yapacak evde diş beyazlatma yöntemi tarifi hazırladım sizlere arkadaşlar. Kahve dişlerimizi sarartırken aynı zamanda da dişlerimizi beyazlatıyor ve ben bu tarifi daha önce paylaştım. Uygulayan tüm arkadaşlarım olumlu sonuç aldılar arkadaşlar. Aramıza yeni katılan arkadaşlarım için de tarifi güncellemek istedim. Hemen tarife geçiyorum. Dişlerimizi fırçalayacağımız kadar diş macunu küçük bir kasenin içine bırakıyorum ve Türk kahvesi kullanacağız. Bir çay kaşığı silme olacak yalnız arkadaşlar. Bir çay kaşığı silme Türk kahvesini de diş macunun üzerine ilave ediyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Üçüncü malzeme olarak da karbonat kullanacağız. Fakat karbonatı çay kaşığının ucunda ilave edeceğiz. Çok az miktarda ilave ediyoruz. Çay kaşığı ucuyla da karbonat ilave ediyorum. Ve tekrar 3 malzemeyi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ve son bir malzeme daha ekleyeceğiz bunları karıştırdıktan sonra. Limon kullanacağız arkadaşlar. 3 damlayı geçmeyecek şekilde de üzerine limon suyu ilave ediyoruz. Limon suyunu da ilave ettikten sonra malzemeler iyice birbiriyle özleşene dek karıştırıyoruz arkadaşlar. Rengi de çok güzel oluyor. Kokusu da çok güzel oluyor. Burada istediğiniz diş macununu kullanabilirsiniz bu tarifi hazırlarken. Sonra hazırladığımız karışımı diş fırçamızın üzerine yayıyoruz ve 2 dakika kadar dişlerimizi fırçalıyoruz. 2 dakikanın sonunda dişlerimizin bembeyaz olduğunu gözlemliyoruz arkadaşlar. Tarifi haftada bir kez uygulayabiliyoruz. Birden fazla uygulamıyoruz. Kimler bu tarifi yapacak? Yorum bölümüne yazarsa mutlu olurum. Sonuç alıp alamayan arkadaşlarım da fikirlerini belirtirse mutlu olurum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.